Herkese merhaba arkadaşlar. Starship kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Akne ve Ayça Ayşin, Turan çiftinden yepyeni kareler geldi. Birbirinden güzel olan fotoğrafları ben de sizler için bir halim diye bir araya topladım. Çifte dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.